Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bu hafta Halef dizisinde işler artık hiç olmadığı kadar karışık. Hilal. Bu hafta Halef dizisinde belki de en tehlikeli oyun başlıyor. İttifaklar dönemi. Ama bu öyle açık açık kurulan bir birlik değil. Fısıltılarla, bakışlarla, küçük jestlerle büyüyen bir dönem bu. dokuzuncu bölümle birlikte konaktaki herkes taraf seçmek zorunda kalacak ve kimse fark etmeden Melek'in planı çoktan işlemeye başlamış olacak. Serhat bir yanda, Yıldız diğer yanda ama asıl merak edilen arada kalanlar, hizmetkarlar, akrabalar, eski dostlar, hepsi artık sessizce pozisyon alıyor. Kimin kime sadık olduğu belli değil çünkü bu evde artık sadakat değil, çıkar konuşuyor. En dikkat çeken detaylardan biri, Melek'in Serhat'a verdiği o küçük anahtar. O sadece bir kasa anahtarı değil, güvenin sembolü. Ama bu güven geçici çünkü Halef dünyasında kimse sonsuza kadar aynı tarafta kalmaz. Bu bölümde sessizlik her zamankinden daha gürültülü olacak. Her bakış, her kapı kapanışı bir anlam taşıyacak. Dizinin temposu artarken izleyici şunu fark edecek. Artık savaş açık değil, gizli yürütülüyor. Ve bu gizli savaşın kazananı en sabırlı olan olacak. Melek sessiz kalıyor ama planı işliyor. Yıldız bağırıyor ama kimse artık duymuyor. Serhat kararsız ama her kararsızlık aslında bir taraf seçmektir. Köşk sessizce nefes alıyor. Ama o nefes fırtına öncesi sessizlik. Bu bölümde dost ve düşman arasındaki çizgi tamamen silinecek. Eğer siz de Halef dizisinde kimin gerçekten kazanacağını merak ediyorsanız, yorumlara ittifaklar başlıyor yazın ve sonraki analizde görüşelim. Ben Erkan Oyunda bir sonraki bölümde buluşalım.